Hikayeye yürek dayanmaz, 7 yaşındaki çocuk ailesi yüzünden öldü. Ivan isimli 7 yaşındaki bir çocuğun ailesinden gördüğü şiddet ve arkadaşları tarafından dışlanmasının ona yansıttığı acı hikayesi. Mini Ivan bir gün yine ailesinden şiddet gördü ve tek başına hastaneye gitti. Bundan sonrasına yürek dayanmaz. 7 yaşındaki Ivan'ın hikayesi ve trajik ölümü sizi Allah bullak edecek. Ailesi tarafından şiddet gören ve sosyal hayatında bu yüzden berbat olan Ivan, hastanede yapayalnız öldü. Geriye ise bıraktığı insanı allah bullak eden mektubu kaldı. Günümüzde İvan gibi milyonlarca çocuk var ve hepsinin kabusu aynı. İşte yaşadıklarını kimseye anlatamayan altın kalpli bir çocuğun hikayesi. Şimdi İvan'ın arkadaşlar kendi yazdığı ve tamamen yaşanmış bir olay kendi yazdığı mektubuna geçiyoruz. İşte İvan'ın ağzından hikayesi. Adım İvan ve 7 yaşındayım. Annemi ve babamı çok sevsem de onlardan korkuyorum. Beni hep dövüyorlar. Nedenini ise bilmiyorum. Bu sabah uyanıp okula gittim. İyi bir öğrenciyim ve öğretmenlerim beni seviyor. Sınıf arkadaşlarımı da seviyorum ama hiç arkadaşım yok. Bu yüzden teneffüslerde hep sınıfta kalıyorum. Her gün aynı yırtık pırtık pantolonu, tişörtü ve ayakkabıları giydiğim için bana gülüyorlar. Kimse benimle oynamak istemiyor. Arkadaş edinmeye çalıştım ama benim pis olduğumu söyleyip arkadaş olmak istemediler. Bir gün okul çıkışı uzun süredir orada duran ceketi çaldım. Kimsenin değil gibiydi. Kar yağarken eve gittim. Rüzgar da esiyordu. Hem kar yağıp hem de rüzgar eserken yürümek çok zor oluyor. birden yere düştüm. Bir üzerime atladı ve seni kimse sevmiyor aptal çocuk dedi. Önce sırtıma sonra da karnıma tekme attı. Sonra beni orada bırakarak kaçtı. Ağladım. Üçlüğümden veya canımın acıdığından değil. Tek bir arkadaşım bile olmadığı için ağladım. Ve gelir gelmez annem saçımdan çekti. Neredesin sen? Üstün niye kirli? Sana yemek falan yok. Odana gir ve ben diyene kadar çıkma dedi. Annemin dediği gibi yaptım ve odama gittim. Ertesi günde odamdan çıkmadım. Hem çok acıktım hem de çok üşüdüm. katlarım giderek düştü. Babama her haber verdiklerinde beni dövdü. Bir kere öyle dövdü ki işaret parmağımı hareket ettirememeye başladım. Ondan sonra işaret parmağımı hiç hareket ettiremedim ve benimle daha da dalga geçtiler. Aradan uzun süre geçtikten sonra göğsümde ağrı hissetmeye başladım. Annem ve babam canımın acımasını umursamıyorlardı. Akşamları yatağımda uzanırken tek bir şey diliyordum. canımın yanmamasını istiyordum. Yoksa annem ve babam daha çok kızıyorlardı. Onları gerçekten çok seviyordum. Okulda ertesi gün öğretmenimiz hayalimize ait bir resim çizmemizi istedi. Diğer çocuklar arabalar, roketler ve oyuncaklar çizdiler. Ben bunları çizmedim. bunların sevmediğimden değil. Çünkü en çok istediğim şey beni seven bir anne ve babaydı. Ben de bir aile resmi çizdim. Bir anne, bir baba ve bir çocuk. Hep beraber oyun oynuyorlardı ve çok mutluydular. Çizerken bir yandan da sessizce ağladım. Keşke beni çok seven bir annem ve babam olsaydı. Resim gösterme sırası bana geldiğinde herkes güldü. Bana gülenlere şöyle dedim. En büyük hayalim bir ailem olması. Kahkahalar daha da arttı. Ben sağlamaya başladım ve şunları söyledim. Lütfen bana gülmeyin bu benim en büyük hayalim. Bana vurabilirsiniz, benden nefret edebilirsiniz ama yalvarıyorum gülmeyin. Tıpkı zinkiler gibi bir aile istiyorum. Sarılan, gülen, okuldan alan ve beni görünce sevinen. Zayıf ve çirkin göründüğümü biliyorum. İskelet gibi parmaklarım var ama bana gülmeyin. <laughs> Öğretmenim gözyaşlarımı silmeye çalıştı. Bazı arkadaşlarım beni anlasa da gülmeye devam ettiler. Bir gün sınav sonuçlarımız açıklandığında <laughs> düşük not aldığımı gördüm. Annemin kızacağını biliyordum. Eve gitmekten korktum. Ama başka nereye gidebilirdim ki? Yavaşça eve doğru yürüsem de varmak istemedim. Annem öfkelendi. Kolumdan tuttu ve yere fırlattı. O sırada bacağımı sandalyeye çarptım. geri döndüğünde etrafı toplamamı aksi halde babam eve gelince çok kızacağını söyledi. Annem babama düşük noktadan bahsedince önce beni hırpaladı sonra da sırtıma vurdu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Hastanede uyandım. Ellerim hareket ettiremiyordum. Pencereden dışarıya bakıp ağladım. Dışarıda aileler çocuklarıyla beraber oynuyorlar ve gülüyorlardı. Neden ağladığımı biliyor musunuz? Annemin bana sarıldığını bile hatırlamıyorum. Annem de babam da beni dövüyor ama yine de onları seviyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Okulda da çabaladım ama beni bir türlü sevemediler. Bir gün yere çay döktüm, beni yine dövdüler. Göğsümde ağrı hissettim, anneme söyledim ama önemsemedi. Sonra tek başıma hastaneye gittim. Beni görmeye gelmediler. Doktor, annemin ve babamın yakına geleceğini söylese de onlar hiç gelmedi. Bekledim ve bekledim ama kimse gelmedi. Yine de onları çok seviyorum. İvan iki gün sonra hayatını kaybetti. Doktor eserin iki küçük kağıtta şunların yazılı olduğunu gördü. Canım annem, canım babam. Çirkinim, pisim ve aptalım. Beni sevmediğiniz için çok üzgünüm. Sizi hiç kızdırmak istemedim. An anne, senden tek isteğim içten bir kucaklamaydı. Baba, seninle ise dışarıya çıkmak, elinden tutmak ve bana şarkı şarkı söylemeni istedim. Benden utandığınızı biliyorum. Asla istediğiniz gibi bir çocuk olamayacağım. İvan'ın kalbi aniden durdu. Çalışıyor Bütün çocuklar sevilmeyi hak ediyorlar Ancak çocuk istimali her saniye Her dakika her saat ve her gün her yerde gerçekleşiyor Evet arkadaşlar imanın Mevdu bu